Merhabalar. Ee, şimdi Trabzon üç sıra tel ekleme işlemini yapacağız. Ee, bu şekilde yarım kesiyoruz tepemizi. Evet, yarım kestik ve eklemeye hazır. Yeni ipimi aldım. Hemen yandaki tepemizin altıncı yine gözden geçişimi yaptım. Kenar çalışmamı yapıyorum. Bu telim burada kalacak. Hemen devam edelim. Evet, buradayız. Evet. Geldik. Tepemizi oluşturduktan sonra evet, toparlıyoruz. Buradaki telimizi kesiyoruz. Yani şu tepemizle eşit getirerek az önce kestiğimiz tepeyi yeni ekimizle birlikte tamamladık. Ve ek yapma işlemimiz bitiyor. Örmeye devam ediyoruz. Evet, bu şekilde.